bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün açılışına artık sayılı günler var sevgili seyirciler. Boğaz'ın iki yakasındaki geçişi altı dakikaya indirecek köprü bölgeye yatırımcıların ilgisini artırdı. Ezine ilçesinde kurulan Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'ndeki tüm parseller tükendi.
Ege ve Trakya birbirine bağlanacak. Avrupa'ya açılan sınır kapılarına kısa sürede ulaşılacak. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü yolcu taşımacılığının yanında ticareti de kolaylaştıracak. Bölgeye yatırımcı ilgisi arttı. Ezine ilçesinde yapımı süren Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi üç yüzün üzerinde başvuru aldı.
Köprünün de bize vermiş olduğu büyük bir heyecan var. Çünkü Çanakkale kör bir noktada kalıyordu en azından lojistik anlamında. Onunla birlikte köprünün bu boğazı geçilmesiyle birlikte de ciddi anlamda firmaların talepleri oluyor.
Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nde elli iki firma faaliyet gösterecek.
bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü bölgeye sadece lojistik anlamında değil yatırım anlamında da katkı sağlıyor. Öyle ki Ezine Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'ndeki parsellerin tamamı satılırken fabrikaların iki yıl içerisinde faaliyete geçmesi planlanıyor.
İlde yeni organize sanayi bölgesi planlamaları yapılıyor.
Biga, Çanakkale merkezli olan organize sanayi bölgeleri de doldu. iki üç organize sanayi projesi daha var. Birincisi Ayvacık'ta, Tuzla bölgesinde Sera O S B, yine Bayramiş'te yan tarafımızda hayvancılık O S B ve Çan'da da bir karma O S B düşülüyor.
Ezine Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi sekiz bin kişiye iş sağlayacak.